Şimdi saklambaç vakti.
Evet.
Melis, İpek ve Talya anneannelerin evinde saklambaç oynayacak. Ben ebeyim, tamam, ben sayacağım. Ben sayacağım. Ben saymaya gidiyorum, tamam mı? Herkes kendine bir yer belirlesin.
Tamam.
Ondan sonra tamam, ben sizi bulacağım.
Ben belirledim bile.
Tamam, ben saymaya başlıyorum. Kaça kadar sayayım?
Neresi baba?
Ee, otuza kadar bence de iyi.
otuza kadar.
Her yer var. Evin her tarafı var.
Ama sesli say.
Sessiz sayayım. Tamam, tabii ki sessiz saymam lazım ki siz de ona göre saklanabilirsiniz. Ben burada saymaya başlıyorum şimdi, tamam mı? Evet, saymaya başlıyorum şimdi. bir, gözlerimi kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe, evet. Neredelermiş, neredeler? Ah, yoklar, gitmişler, tabii giderler. Nerede olabilirler? İlk önce bu odadan başlayalım. Neredeler, neredeler, neredeler? Neredeler bu kızlar? Balkona çıkmış olabilirler mi acaba? Balkona bakalım. Balkon yok. Ondan sonra başka yere bakalım. Üst katlara çıkmış olabilirler arkadaşlar. Bir üst katlara ben bir çıkayım bakayım. Ben burada bulamadım. Ben burada hiç kimseyi bulamadım. Şunun arkasına bakmadım gerçi ama. Bakayım bunun arkasında mı? Bunun arkasında yok. Evet, üst kata çıkıyorum arkadaşlar. Ben üst kata çıkıyorum. Üst kata çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Burada var mı? Burada yok. Burada yok. Burada zaten saklanma yeri yok. Evet. Evet. Geldik buraya. Bakalım. Buralarda buraya girebilirler mi acaba? Hmm, burası olmaz. Burada malzemeler var. Burada yok. Burada yok. Bu odada olabilirler mi acaba? Bakayım. Bu odada da yok. Bu odada kimse yok. Şimdi bir üst kata bakalım. Evet, geldik en üst kata.
Arkadaşlar ben böyle dolabın arkasına saklandım. Babam daha demin girdi buraya ama bulamadı. İpek de yatakların oraya girdi. Biz de buradayız. Arkadaşlar ben buraya saklandım. İnşallah bulamazlar. İnşallah göreceğiz. Göreceğiz. Vallahi göreceğiz. Buraya saklandım.
Tuvalete bakmadım bir tek. Tuvalete bakayım. Tuvalette de olacaklarını zannetmiyorum ama. Bakayım kapının arkasında. Kapının arkasında yok. Burada olabilirler mi acaba? Bir de buraya bakayım ben. Sanki burada bir şey var gibi. Bakayım. Yok be, burada da yok. Burada da, buradan çıkıyorum ben.
Şu an beni bulamadı. Atlattım, yanımdan geçti. Ben şu an banyoda oturuyorum. İyi ki gitti.
Çıktım arkadaşlar. Şimdi banyoda da kimseyi bulamadım. Tekrardan aşağı inip bakayım mı acaba? Ne yapayım ki? Ben şaşırdım. Ben aşağı inerim şimdi bir daha.
Koş koş. Evet.
Ya ben seni bulamadım ya. Aşağıya da indim, öbür tarafa gittim. Bu tarafa doğru gittim. Sen de öbür taraftan bu kapıdan girip sobelemişsin ya. Ya of. Ya ben bir daha dolaşıyorum. Sen sobeledin. Girdiğim yerlere bir daha bakacağım mecbur. Bir daha bakacağım. Bakalım neredeler, neredeler, neredeler. Ya bu odaya baktım. Bu odada kimse yoktu. Ama bakmadım neresi var ya. Kapının arkasına baktım sadece galiba. Buraya sen neredeydin? Ya oraya hiç bakmadım ya. Diğer yerlerin her yerini aradım. Ama bir şuraya mı? Bir de bakayım ben. Aa, İpek! İpek, İpek. Ben koşuyorum. Koşuyorum İpek. Sobelememiz lazım. Sobeleyen kazanıyor. Sobeleyen kazanıyor. Sobeleyen kazanıyor. Sobeleyen kazanıyor.
Koş İpek koş.
İpek.
Koş.
Ben ben yapacağım.
Hadi koş koş koş. İpek koş. Koş koş.
Ben ben sobeleyeceğim.
Koş. İpek koş koş koş.
Ben sobeleyeceğim. Ben sobeleyeceğim.
Hadi İpek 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 İpek. Orası değil, orası değil. Baba ebeleyecek.
Ben sobeleyeceğim. Aa, sen de sobeledin ya. Bir tek kim kaldı? Talya kaldı. Hadi Talya'yı da bulalım.
Nerede?
Bilmiyorum ben. Banyodan şüpheliyim. Banyoyu çok arayamadım. Bir karartı gördüm banyonun içinde. Oraya saklanamaz diye düşündüm ama bakalım. Eğer oradaysa bulduk demektir. Bakalım. Hadi hep birlikte çıkalım. Evet. Çünkü yukarıları her yeri didik didik aradım. Bir tek burası kaldı. Burada da şu...
Bir tek buraya bakmadım. Aa, buraya saklanılır mı Talya? Yani aklıma hiç gelmez. Banyonun içinde oturmuş arkadaşlar. Böyle bir saklanma olabilir mi?
Hayır.
Ama sobeleyen kazanıyordu değil mi? Sobeleyen.
Aa, dur bir dakika.
<laughs> Sobeleyen kazanıyordu, sobeleyen.
Koş.
Çekil.
Dayı koş.
İpek çekil. İpek çekil sen. İpek çekil. Ben kapalı, ben yapacağım. İkimiz yarışıyoruz. İpek çekil.
Ama neden?
İpek. İpek çekil.
Sobe, sobe.
Aa ya. Üçünüzü de bulamadım. Üçünüzü de sobelediniz ya.
İpek de ağlıyor orada.
İpek niye ağlıyorsun İpek? İpekçim ne oldu? Neden ağladın? Ağlama ağlama, ne oldu?
Beni ya.
İtmek yok. Niye itiyorsun? Tamam itmez. Hadi barışın, sarıl.
Sen yaptın beni.
Olma. Hadi sarılın birbirinize. Hadi sarıl ablası, sarıl. Sarıl ablası. O itmez, o itmez. İter mi? Hadi o zaman. Başka oyunda görüşürüz, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.